gündeminizde sürekli deprem ve ekonomi vurgusu yapıyorsunuz ama geçtiğimiz günlerin en çok konuşulan başlığı da Ayasofya'ydı. Sizin konuya ilişkin tweet atmamanız, açıklama yapmamanız da özellikle bazı kesimlerce değerlendirildi. Bugün gazetede, Cumhuriyet Gazetesi'nde İpek Özbey'e yaptığınız açıklama var ama bir de kameralar karşısında rica edeceğim. Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürülmesine ilişkin değerlendirmeleriniz ne olacak? Şimdi ben hani şöyle başlayayım. Bir kere... Danıştay'ın kararı. Hayırlı olsun. Böyle diyebiliriz ama tek başına bu yetmez. Bu toplumun kaygıları var. Ee, bir yıl önce bu kaygıları dile getiren Sayın Cumhurbaşkanı ee, riskleri, özellikle uluslararası alandaki riskleri ne değişti? Yani bu riskler duruyor mu, durmuyor mu? Yani insanların e, özellikle Müslüman eee kitlenin Müslüman kardeşlerimizin hatta eee halkımızın bireylerinin yaşadığı uluslararası alanda bu tehditler giderildi mi? Yani bu karar bir istika, istikamet eee sapmasına sebep olmamış mı oluyor? Yani bunları ben değil bence eee kendileri ya da bu işin muhatapları cevap vermeli. Eee ben bugün açıklamamı yaptım. Oradan detaylara bakabilirsiniz. Ee, tekrar ifade ediyorum, manevi olarak, maddi olarak yani böyle bir e, husus Türkiye e, insanımıza, Türkiye'deki halkımıza, Türk halkına fayda getirecekse, mutlu edecekse, e, uluslararası alanda itibar kazandıracaksa elbette yanındayım diyorum. Ama bunları sorgulamadan, tartışmadan, bunları konuşmadan bu süreç geçmez. Bu konuştukların bile yetmez. Ee, bir kelimeyle ya da bir cümleyle bu konuya e, tweet atacak kadar sürece e, çok basit bakan birisi değil. Evet, Sayın Başkan bir sorum daha var. Siz de konuşmanızda zaten dile getirdiniz. Birçok metro hattının inşaatı yarım kalmıştı. E, siz de konuşmanızda bunu dile getirdiniz. Bir de tabii haberlere de yansıdı. 565 milyon liralık İBB'ye ait bir paraya haciz edildi Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bir girişimiz olacak mı? Şöyle e, tabii işte 7-8 yıllık e, alacağı olan bir kurumun geldiğimizde bir alacağı vardır. E, uzlaşma zemini ya da süreci bir şekilde planlamayla ilgili süreç yükü bizde kalmıştır. Bu süreçleri devam eden bir işti. E, yani işin bu tarafını bir yere koyuyorum. Ama e, kamuoyuna şunu hatırlatmak istiyorum. Bir kamu bankası göreve geldiğimiz gün limitleri olan belediyemizin kredi kaynaklarını kapattı, kullandırtmadı. Bir kamu bankası milyonlarca insanımızın milyonlarca liralık on binlerce insanımızın bağışladığı paraları bloke etti. Yani şu an vatandaşın eline ulaşacak, mağdur olan insanların kullanımına fırsat verilecek bir süreci tıkadı bir kamu bankası, bir proje finansmanı için kullanılmak üzere hesabında duran bir parayı normalde koruması, belediyemizle işbirliğini son ana kadar taşıması ve bu konuda irtibatta olması gerekirken telefona bile bakmayan, bakamayan, siyasi talimatla süreci yöneten bu tür anlayışların tümüyle ahlak dışı kamuoyuna deşifre edilmesi gereken bir süreç olduğunu dile getiriyorum.